Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir kutu açılımı videomla karşınızdayım. Biliyorum bunları bekliyorsunuz çünkü kahve makinem olsun, saatim olsun vesaire her kutu açılımımı büyük bir zevkle izlediniz. Bunun farkındayım. Yorumlarınız için de ayrıca hepinize çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz her seferinde söylüyorum ama tekrar söyleyeyim. Ben satıcı değilim. Sadece tanıtıcıyım arkadaşlar. Ne satıyorum ne bunlardan para kazanıyorum. Bunu size özellikle söylemek istiyorum. Kesinlikle reklam amaçlı yaptığım bir şey değil. Sadece benim detaylı detaylı, ince ince ayrıntılı işte videoları izleyerek, birleştirerek sizlerle paylaştığım videolar arkadaşlar. Yani kaç tane video izliyorum tahmin edemezsiniz. O yüzden de sizlere kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu kameramı daha hiç kullanmadım. Biliyorsunuz zaten Balıkesir'deyken almıştım. Ondan sonra da kullanmak nasip olmadı. Çünkü dedim ki ilk sizlerle açacağım. Bir eksik var mı diye içinde açıp baktım. Öbür türlü kutumu kaldırdım ve daha şimdiye kadar hiç açmadım. İlk sizlerle açacağım. İçindeki ürünlerden bahsedeceğim. Ve ondan sonra videomu bitireceğim. Çünkü dediğim gibi kullanmadığım şeyi sizlere yalan yanlış bilgi vermek istemiyorum. Yani şarjına kadar, şarjını kaç dakikada doldurduğuna kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah bir terslik olmazsa onunla ilgili de video çekeceğim daha sonrasında. Veya kısa kısa işte kameramla videolar çekerken aralarda da sizlerle paylaşabilirim. Artık orasını günü geldi mi hep beraber göreceğiz diyorum ve kameramın adından bahsediyorum. Djı Osmo Pocket 3 Creator Combo. Evet, yeni bir kamera aldım. Gerçekten de çok güzel şeyler gördüm, duydum, videolar izledim. Hiç olumsuz bir şeye denk gelmediğim için de bu kamerayı bayağıdır araştırıyorum arkadaşlar. Yani küçücük bir olumsuz bir şeye denk gelsem sizlere hiç şu anda bahsetmezdim bile. Ben gelmedim. Ha, hafif şeyler bahsediliyor ama onlar da çok önemli şeyler değil. O yüzden de ben de bir içerik üreticisi olarak kendime bu kamerayı layık gördüm. <laughs> Evet, Djı Osmo Pocket 3 kameramızın Creator Combo'su var arkadaşlar. Creator Combo ne demek? Kısaca bahsedeyim. Creator Combo içerik üreticilerinin daha çok sıklıkla kullandığı bir kutu. Neden? Çünkü içinde mikrofonu, harici bataryası, tripodu vesaire öyle şeyleri var. O yüzden de dediğim gibi şimdi kutu açımına hızlıca başlıyoruz. Ondan sonra da küçücük bir ekleme yapıp videomu bitiriyorum. Evet, şimdi hep beraber kutu açımımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Öncelikle buradaki kullanım kılavuzu ile ilgili bilgileri vermek istiyorum. Bu kullanım kılavuzları tamamen bize uygun olmayan kılavuzlar. Çünkü içinde Türkçe anlatımı yok. <laughs> Türkçe anlatımı olmadığı için de biz bunlardan maalesef fayda sağlayamayız. Sadece burada işte parçaların takılımı ile ilgili bir resimli kağıt var. Bu şekilde nasıl takacağınızla ilgili. Bunu kullanabilirsiniz. Bu gayet yeterli de olabilir. Öbür türlü de zaten videoları izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada DJI'yi telefonunuza kurmak için bir tane kod tarama sistemi var. Bunu telefonunuza okutup da yapıyorsunuz. Şimdi sırayla kameramdan başlayarak malzemelerimi, parçalarımı açıyorum. Evet, bu benim küçük tatlı mı tatlı kameram. <laughs> DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo'nun paketini açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranında yapışkanı vardı, onu çıkarttım. Ve bakın şimdi ne yapıyorum. Gördüğünüz gibi hemen çekime başlıyor. Ama dediğim gibi bunları kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların kurulumunu hep beraber yapacağız. Bu benim kameram. Bakın böyle çevirdiğimde kapandı. Bu şekilde açtığımda da çekime başlıyor. Görüyorsunuz hemen kafasını çeviriyor. Ben bunların kurulumunu az sonra anlatacağım. Ama dediğim gibi kullanımını şimdi yapmayacağım. Bu da ekran koruyucumuz. Kameramızı takıp da şuradan kapatayım. Evet. Ekran koruyucumuz bu arkadaşlar. Kameramızı bu şekilde buraya geçiriyoruz ve istediğimiz yere götürüyoruz. Daha sonrasında bu bizim harici bataryamız arkadaşlar. Yani şarjımız bitti diyelim. Biz burada çekimimizi yaparken şarjımız bitti. Direkt gidiyoruz, bunu alıyoruz ve şuraya takıyoruz. Buraya taktığımda bakın şarjım olmaya başlıyor bu şekilde. Gördünüz mü? Şarj etmeye başlıyor. İçinde şarjı var. Bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bunların hepsini doldurup yanınızda da yedek batarya olarak taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında burada bizim Ayaklı tripodumuz var. Bakın. Ayaklı tripodumuz var. Bunu kullanabilmek için öncelikle şu şekilde bunu takabiliyoruz. Bunu taktığımızda bakın bunun altında gördünüz mü? Tripod için yer oluşuyor. Ve bunu buraya geçirebiliyoruz. Bakın ne kadar uzun bir şekilde tripodum oldu. Gördünüz mü? Tutumu kolay, kullanımı kolay. Hepsini çektiğim videolarda zaten sizlerle paylaşacağım. Sonrasında da bataryayı takmak istemediniz diyelim. Bakın bunu bu şekilde buradan çıkartabiliyorsunuz. Burasına basıp çıkartabiliyorsunuz. Burada uzatmak için bunu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Hafif bir uzama oldu. Ve bununla da tripodunuzu kullanabiliyorsunuz. Tripodunuzu buna da takıp aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle. Şimdi gelelim mikrofonumuza. Bakın bu şekilde bir tane mikrofonumuz çıkıyor içinden. Normalde bunda 3 tane zaten mikrofon var. Bakın bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada. Bunlar bile aslında gürültüyü önleyici mikrofonlar. Rahat bir şekilde çekimlerinizi yapabiliyorsunuz mikrofonsuz da. Ama daha net, daha güzel sesiniz çıksın istiyorsanız bu mikrofon ve bu da rüzgardan koruyucu. Bakın bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Burada isterseniz bileğinize takıp da taşıyabileceğiniz bileklik aparatımız da var. Creator Combo'nuzu o şekilde taşıyabilirsiniz. Burada da şarj için kablomuz var. Tabii hiçbir zaman yanımızdan eksik etmeyeceğimiz bir tane de çantamız var. Çantamız çok güzel ve gördüğünüz gibi bütün parçalar çantamızın içindeydi. Creator Combo'nun parçaları bunlar arkadaşlar. Ayrıca burada bir tane lensimiz. Bakın bu şekilde de mıknatısımız da var. Lensimizi de açayım size. Bu bizim geniş açılı lensimiz. Hafif bir açı verme yapıyor. Bunların hepsini kullanırken sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Kutu açılımımız bu şekildeydi. Parçalarımız bu şekilde. Creator Combo tam içerik üreticileri için tasarlanmış bir kamera arkadaşlar. Kullandıkça da pozitif veya negatif olarak tavsiyelerimi de sizlerle paylaşacağım zaten. Gelin şimdi sizlere kısa bir bilgi vereyim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Kameramızın 44K 60 FPS çekimi var arkadaşlar. O yüzden de bu kamera için genelde U3 ve daha yüksek hafıza kartları isteniyor. Yani benim araştırmama göre onlar çekimlerimizin daha güzel ve net olması için, ayrıca donuk donuk çekmemesi için kullanmamız gereken hafıza kartı. Ben kendime hafıza kartı olarak bu SanDisk'in hafıza kartını aldım. Bakın burada zaten şu şekilde göstereyim. 3 yazıyor arkadaşlar. Benimki U3 kapasitesinde olanlardan SanDisk Extra Micro 128 GB'lık aldım. Dediğim gibi U3 ve üstü olması gerekiyor. Bakın 3 4K. Gördünüz mü? Ben bu şekilde aldım. Siz tabii daha yükseğini de alabilirsiniz. İzlediklerimden ve tavsiyelerden bütün her yere gittim sordum arkadaşlar. Creator Combo satın her yere sordum ve sonunda bu hafıza kartına karar verdim. Dediğim gibi çekimlerimizin daha kaliteli, güçlü olması için ve donuk donuk olmaması için U3 üstü hafıza kartları kullanmamız gerekiyor. Zaten burada da dediğim gibi yazıyor. Bunun kısa bir bilgisini vereyim. Daha sonrasında da sizlerle kurulumunu yaparız ve videomuzu bitiririz. Evet arkadaşlar, son bir işimiz kaldı. DJI'mizi telefonumuza kurma. DJI'mizi kurduktan sonra da artık işimiz bitiyor. Öncelikle şuradan şu etiketi çıkartayım. Paketimizi açıyoruz. Paketimizi açtıktan sonra bakın bize ilk önce dil ayarlarını soruyor. Dil ayarlarından şu şekilde Türkçeyi seçiyoruz. Türkçeyi seçtikten sonra kare kodumuz var. Kare kodunuzu da okutabilirsiniz arkadaşlar. Hatta öyle göstereyim size. Kare kodumuzu getiriyoruz. Şuradan bakın telefonumuzu okutuyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya geldi. Şuradan indir diyoruz arkadaşlar. DJI Mimo'yu. Normal Apple Store veya Android'den hiç fark etmez. DJI Mimo'yu indirebilirsiniz arkadaşlar. Geldim buradan indir diyorum. Ve indirmesini bekliyorum. Evet, DJI Mimo'muz kuruldu arkadaşlar. Kameramı da şu şekilde getireyim ve aç diyorum. Aç dedikten sonra Acer diyorum. Projeye katıl diyorum.
İzin ver. Bağlan ve yakala. Bunları geçiyorum. Evet, şu anda cihaz arıyor. Bakın. Ve buldu. Bağlan diyorum. İkisinde de aynı sayılar yazıyor gördüğünüz gibi. Burada kabul et diyorum arkadaşlar. DJI Osmo Pocket 3 de kabul et dedim. Ve şu anda kabul ediyorum diyorum. İzin veriyoruz telefonumuzdan. İleri diyoruz. Oturum aç diyorum. Ve şimdi kaydoluyorum. Evet arkadaşlar, ben Apple kaydımla oturumumu açtım. Şimdi etkinleştir diyorum. Evet. İkisi de açıkken bunu geçiyorum, atla diyeyim. Evet, şimdi başla diyorum. Şu anda Pocket'ımla etkinleştirme yapılıyor arkadaşlar. Sonraki diyorum. Katıl dedim. Ve şu anda etkinleştirmeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi erişim istiyor. İzin ver diyorum. Tamam dedim. Evet, şu an SD kartımı takmadığım için arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Normalde nereye çekiyorsam oraya çekiyor. Bakın. Şu anda kurulumu yapmış oldum. Ama SD kartımı takmadığım için tabii kayıt etmiyor. Bu şekilde etkinleştirmiş olduk. Artık DJI'mı telefonuma da kurmuş oldum arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Oscar sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.